Mecliste kapalı oturum yapılması demokrasiye aykırı bir karar. Eğer bir savaş kararı verilecekse Türk milletinin de bundan bilgisi ve haberi olması gerekir. Şu anda tutanaklar da açıklanmayacağı gibi hiçbir bilgimiz olmayacak on yıl boyunca. Bu verilen karar e, sınırsız bir yetki, bir savaş yapma kararıdır. Şu bir gerçek, Suriye ordusunun atıp atmadığı daha kesinleşmemiştir. Ordu malı olan e, topun Hizbullah veya e, diğer muhalifler tarafından ordudan ele geçirilen mermi de o top mermisi de olabilir. Bunun kesin bir sonucunu değerlendirmeden, öğrenmeden, kesin olarak öğrenmeden e, savaş ilan etmek, Suriye topraklarına girmek resmen e, Türkiye için çok çok kötü bir sonuç olur. Bu üçüncü Dünya Savaşı'nın tetiği de olabilir. Şu anda e, Suriye'nin arkasında Çin, Rusya ve İran da var. Suriye açıklama yaptı. Helikopterlerinin Türk sınırına en fazla on üç kilometre yaklaşması talimatı verdi. on üç kilometreden sonra Türk sınırına girmeyin talimatı verildi. Bu da kendilerinin hiçbir zaman için Türkiye'ye karşı bir savaş güçleri olmadığını bildikleri için bu konuda e, talimat veriliyor ve bu konunun da soruşturulduğunu, sonucunun bildirileceğini bildiriyor. Bizim apar topar derhal e, karşılık vermemiz, e, Suriye sınırına içinde gitmemiz artık iç müdahaledir. Suriye'deki e, iktidarı devirme mücadelesidir. Nitekim iktidar şu anda yaptığı, iktidarın yaptığı bu, gerçek bu. Ama bunu meclisten karar alarak yapmaya çalışıyor. Bugün e, Hatay'da sınırımızdaki Hizbullahçılar, Müslüman kardeşler gece gelip yatmakta, ertesi gün gidip Suriye'de e, Esad'a karşı savaşmaktadırlar.